Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugün videonun başlığından da anlayacağınız üzere Peugeot 208 inceliyoruz. Şu an incelediğimiz araç 2015 model. Üzerinde 1.2 benzinli PureTech bir motor bulunuyor. 82 beygirlik bir güce sahip. Aynı şekilde 118 Nm'de torku bulunuyor. Aracımızın üzerinde bulunan şanzıman da 5 ileri yarı otomatik. Bu aracı satın alırken 4 farklı donanımla satın alabiliyorsunuz. Access, Active, Allure ve GT Line olarak geliyor. Şu an incelemekte olduğumuz araç Active pakete sahip. Aracımızın ön kısmı bu şekilde. Farlarımız mercek xenon olarak geliyor. Paketler arasında herhangi bir değişiklik olmuyor. Bunlar standart olarak bulunuyor. Panjur kısmına krom detaylar eklenmiş. Bence gayet şık duruyor. Alt kısma geldiğimizde sis farlarımız konumlandırılmış. Access pakette bunlar bulunmuyorken aktif ve üst donanımlarda standart olarak geliyor. Ön kısmında herhangi bir park sensörü bulunmuyor. Aracımızın lastikleri de bu şekilde 185-65 15 ebatlarında geliyor. Access pakette plastik kapak jantla geliyorken aktif pakette standart olarak çelik jant bulunuyor. Katlanır aynaları standart olarak geliyor. Cam çerçevelerimizde herhangi bir krom detayda bulunmuyor. Biraz da aracımızın arka kısmını inceleyelim. Aracımızın arka kısmı da bu şekilde. Bu kısma üzerinde Peugeot yazısı bulunan bir krom detay eklenmiş. Bence güzel gözüküyor arka kısımdan. Alt tarafa geçtiğimizde bir reflektörümüz bulunuyor. Arka park sensörümüz bu araçta standart olarak geliyor. Plakalığın hemen üst kısmında bir geri görüş kameramız bulunuyor. Bu araçta standart olarak bulunuyor bu. Access pakette opsiyonel olarak geliyor. Aracımızın bagaj kısmı da bu şekilde. Hatchback B segmenti bir araç için gayet yeterli arka kısım. Karşılıklı iki adet askılığımız konumlandırılmış. Arka kısımda gezmesini istemediğim ürünler için herhangi bir file veya saklama gözü konumlandırılmamış. Stepne kısmını inceleyelim. Gel. Stepne kısmı da bu şekilde, tamir kitiyle değil direkt yedek lastikle geliyor aracımız. Burada yol yardım kitimiz bulunuyor. Kiriko takımı, bijon şifresi vesaire bu alana konumlandırılmış.
Biraz da iç kısmını inceleyelim. İç kısmı saklama gözlerinden başlamak istiyorum. Burada 0,5'lik su vesaire onları koyabileceğiniz küçük bir alan bulunuyor. Çok geniş değil, şuraya kadar devam ediyor içeriden. Ama bu araç için gayet yeterli. Üst kısma geçtiğimde burada elektrikli yan aynaları kontrol edebileceğim bir tuş takımı konumlandırılmış. Buradaki joystick'ten sağ, sol, aşağı, yukarı rahatlıkla kontrol edebiliyorum. Katlanır özelliklerini de buradan kontrol edebiliyorum. Alt kısmına geçtiğimde 4 camın elektriğini kontrol edebileceğim bir panel konumlandırılmış. Alt kısmında da camların kilidini açıp kapatabileceğim bir tuş bulunuyor. Aracın aydınlatmalarını buradaki sinyal kolundan kontrol edebiliyorum. Genelde burada konumlandırılırken burada sinyal koluna konumlandırılmış. Bu kısımdaki panele geçtiğimde park sensörlerini açıp kapatabileceğim bir tuş konumlandırılmış. Hemen yan kısmına geçtiğimde de ESP tuşum konumlandırılmış. Alt kısma geçtiğimde de aracımın far yükseklik ayarını kontrol edebileceğim bir tuş konumlandırılmış. Aracımızın direksiyonu da bu şekilde. Sağ kısma geçtiğimde yol bilgisayarı ve multimedyayı kontrol edebileceğim bir tuş konumlandırılmış. Hemen alt kısmında da aramaları kontrol edebileceğim bir tuş bulunuyor. Sol kısma geçtiğimde de multimedyanın ses ayarını kontrol edebileceğim bir tuş bulunuyor. Hemen alt kısmında da source tuşum konumlandırılmış. Bu tuştan medya arasında geçiş yapabiliyorum. Radyo, USB, Bluetooth vesaire. Direksiyonun sol arka kısmında cruise kontrol ve limitörü kontrol edebileceğim bir panel bulunuyor. Buradan rahatlıkla kontrol edebiliyorum cruise kontrolü. Aracın ön panelinden bahsetmek istiyorum. Gayet sade ve şık tasarlanmış bence. Bu kısımları sert plastik olarak geliyor. Bu kısımlar yumuşak plastik. Bu kısımlar da sert plastik olarak geliyor. Bence dediğim gibi gayet sade ve şık tasarlanmış. Sadece buralarda yumuşak plastik olabilirmiş bence araçta. Aracımızın multimedyası da bu şekilde. En başta radyo ve medya tuşum bulunuyor. Buradan radyoyu kontrol ediyorum. Sağ üst kısımdaki source tuşuna bastığımda da radyo, USB, Bluetooth vesaire arasında geçiş yapabiliyorum. Sağ kısmına geçtiğimde ayarlar menüm bulunuyor. Buradan ses ayarlarımı rahatlıkla kontrol edebiliyorum. Sağ kısmında da ekranın parlaklığını açıp kapatabileceğim bir tuş konumlandırılmış. Sağ kısma geçtiğimde servis bağlantıları menüm bulunuyor. İlk başta uygulamalarımız konumlandırılmış. Serviste bir parça var. Onu taktıktan sonra buradan uygulamaları vesaire rahatlıkla yükleyebiliyorum bu alana. Sağ kısımda internet tarayıcısı bulunuyor. Araç internete bağlı olmadığı için bu alanı gösteremiyorum sizlere. Alt kısımda ekran yansıtma var. İşte USB ile telefonumu bağladıktan sonra kontrol edebiliyorum. Servis bağlantıları menümüz bu kadar. Hemen sağ kısımda telefon menümüz bulunuyor. Buradan aramalarımı rahatlıkla gerçekleştirebiliyorum. Sol alt kısımdan da rehberimi rahatlıkla kontrol ediyorum. Sağ kısımda sürüş menüm bulunuyor. Buradan kalan menzili, anlık tüketimi rahatlıkla görebiliyorum. Sağ kısmına tıkladığımda da sıfırlamadan itibaren kaç litre yakmışım, ortalama hızım ve ne kadar yol kat ettiğim gözüküyor. Hemen sol üst kısımda araç ayarlarım bulunuyor. Buradan arka sileceğin otomatiğini ayarlayabiliyorum. LED gündüz aydınlatmalarını buradan kontrol ediyorum. Sağ kısımda hız ayarlarım bulunuyor. Buradan hız uyarılarımı açıp kapatabiliyorum kolayca.
Alt kısmında da lastik basınç sensörlerini kaydedebileceğim bir tuş bulunuyor. Alt kısmına geçtiğimde merkezi kilidi kontrol edebileceğim bir tuş bulunuyor. Hemen sol kısmında da dörtlü flaşörleri açıp kapatabileceğim bir tuş konumlandırılmış.
Alt kısmında da analog bir klima panelimiz bulunuyor.
Sağ kısımdan sıcaklık derecesini ayarlayabiliyorum. Sol kısımdan klimanın nereye vuracağını ayarlıyorum. Orta kısımdan da şiddetini rahatlıkla kontrol edebiliyorum. Alt kısmına geçtiğimde burada bir saklama gözüm konumlandırılmış. Buraya küçük eşyalarımı, bozuk paraları vesaire rahatlıkla koyabilirim. Hemen sol kısmına geçtiğimde USB girişim, AUX ve 12 volt çakmaklığım konumlandırılmış. Hemen alt kısmında da 2 adet bardaklığım konumlandırılmış. Buraya 0.5'lik su vesaire rahatlıkla sığar. Aracımızın vites konsolu da bu şekilde. Aracımızda park konumu bulunmuyor. Aracı terk ederken N konumunu alıp el frenini çekiyoruz ve o şekilde aracı terk ediyoruz. Vitesi bir kez ileri ittiğimde R yani geri konumuna geçiyor. Alt kısma çektiğimde de A yani otomatik konuma geçiyor. Sol kısma çektiğimde de manuel konuma geliyor. Aşağı çekerek vitesi küçültürken ileri ittiğimde vitesi yükseltiyorum. Aracın ön kol dayaması da bu şekilde. Yükseklik alçaklık ayarı bulunmuyor. Aynı şekilde ileri geri ayarı da bulunmuyor. Tuşuna basıp ön kol dayamayı açtığımda da bir saklama gözü bulunuyor. İçine yine küçük madeni para, çakmak vesaire öyle eşyalarımı rahatlıkla koyabilirim. İçinde herhangi bir giriş vesaire bulunmuyor. Aracımızın torpidosu da bu şekilde. Yavaş açılıp kapanan amortisörlü torpidomuz bu araçta bulunmuyor. Torpidonun iç kısmında herhangi bir aydınlatma veya soğutucu vesaire bulunmuyor. İç kısmında herhangi bir kaplama bulunmuyor. Sert plastik şekilde geliyor. Derinlik ve genişlik olarak bence gayet yeterli olmuş bu araç için. Şimdi biraz da arka kısmını inceleyelim. Arka kısmı saklama gözlerinden başlamak istiyorum. Buraya 0.5'lik su vesaire bir şey koyduktan sonra çok bir alan kalmaz ama incelediğimiz araç B segment bir araç olduğu için bence gayet yeterli. Şimdi bir de baş ve diz mesafesinden bahsetmek istiyorum. Benim boyum 1.80 civarında. Ön koltuk tamamen bana ayarlı. Diz mesafemi görüyorsunuz. Bence gayet yeterli bu alan. Aynı şekilde baş mesafesi için de neredeyse yarım karış bir boşluk bulunuyor. Bence gayet yeterli yine bu araç için. Arka kısımda herhangi bir 12 volt çakmaklık veya USB girişimiz konumlandırılmamış. Aynı şekilde bir klima menfezi de bulunmuyor bu alanda. Arka kısımda herhangi bir kol dayamamız da bulunmuyor. Şimdi biraz da sürüş kısmından bahsedeceğiz sizlere. İlk başta size aracımızın sürüş konforundan bahsetmek istiyorum. Bence sürüş pozisyonu olarak gayet rahat bir araç. İçeride herhangi bir takırtı tukurtu, trim sesi vesaire herhangi bir şey almıyoruz. Ses yalıtımı olarak pek iyi bir seviyede değil bence. İçeri hani düşük devirlerde bile motor sesini rahatlıkla alıyor. Malzeme kalitesi olarak iyi olsa da araç ses yalıtımı konusunda bence bir tık geride kalıyor. Şu an 90-100 civarında seyrediyorum. İçeri bir tık rüzgar sesi alıyor ama Sonuçta B segment bir araç inceliyoruz şu anda. Peki sence sürüş konforu vesaire olarak nasıl Berat araç?
Sana katılıyorum. Gerçekten biraz fazla ses alıyor içeri. Dediğin gibi B segmentte bir araçtan, bir de bu fiyat aralığında 2015 model bir araçtan da beklentilerin yüksek olmaması gerekiyor.
Aracın yakıt bilgilerinden bahsetmek istiyorum biraz da. En son sıfırlandığından beri 7500 kilometre civarında olmuş. 7.6 litrelik bir yakıt tüketimi ortalaması gözüküyor araçta. Bence benzinli bir motor için gayet yeterli. Ne yapar İstanbul'a git gel Berat?
500 liraya gider gelirsin. Kaçla gittiğin çok önemli çünkü 110'da 3,5 devir çeviriyor. 90'la 95'le gidersen 3 devir çeviriyor. Kuzey Marmara'ya girip 140'la gitmeye çalıştığımda, bir yere acelem olduğunda gereğinden fazla yakıyor. Yani öyle gitmeyeceksen, uzun yolda da 90 gideceksen güzel, hesaplı, yani en azından ortalama bir yakıt tüketimi oluyor. Ama şehir içinde bence gereğinden fazla yakıyor biraz araç. Dur kalk ve bayır yukarı çıktığında gerçekten bence ortalamanın biraz üstüne çıkıyor.
Sakarya'dan İstanbul'a git gel 500 lira. Bence fena değil. Bir de ses donanımını inceleyeceğiz şimdi sizin için.
Bu ayarlar güzel.
Ses donanımı da bu şekilde. Yüksek sesler aldığımızda baslarda, tizlerde patlamalar yaşıyor. Biraz daha düşük seviyelerde kullandığımızda daha dinlenebilir seviyeye geliyor.
Bir de ben bu arabayla ilk defa şöyle bir şey gördüm. Geçtiğimiz yazın Kartepe'ye giderken D100'de hava sıcakken bir anda 15'le sınırlandırdı ses seviyesi. Normalde 0-30 arasında. 15'e sınırlandırdı ve şey dedi işte, sıcaklık seviyesi yüksek olduğu için böyle bir sınırlama geldi.
Daha önce hiç duymadım öyle bir şey.
Evet, ben de ilk defa gördüm.
Opsiyonel olarak satın alabileceğiniz bir ses sistemi bulunmuyor araçta. Standart olarak da bunlar geliyor üzerinde. Mekanik otomatik bir şanzıman bulunuyor araçta. Bu da yani çift kavramalı olmadığı için vites geçişlerinde vesaire şöyle hani gaza biraz basayım, vites geçişi bir tık daha yavaş kalıyor. Hani öyle çift kavramalı bir şanzımanmış gibi beklemeyin. Evet, şimdi bir de 0-100 denemesi yapacağız sizler için.
Bence 0-100 olarak gayet yeterli. Hani hala ayağım gazda sonda, 100'e kadar bence gayet iyi geldi araç.
Aracın top speed'i bu arada 177 gösteriyor sitesinde ama ben 170 civarı gördüm. Muhtemelen bayır aşağı biraz daha üstüne ekler.
Öndeki Hyundai'nin kayıklığını görüyor musun? Yamuk gidiyor.
Oha, bildiğin yamuk gidiyor. Geçen sana bir
Aynen, motor atmıştın.
motor göster.
O ayarda gidiyor.
Oha, bu fazla kayık ama. Sen daha önce gösterdiğinde ben anlamıyordum.
Baksana.
Arabalarda.
Bunu da anlarsın. MA plaka zaten. Evet, artık yavaş yavaş videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bugün çekimlerde bana yardım eden Berat vardı. Teşekkür ediyorum Berat'cığım.
Rica ederim. Her zaman.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırız. Aynı şekilde alt kısımdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fikir ve görüşlerinizi de yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.